Evet, kulelerimiz bitti. Şimdi inceleyeceğiz. Bakalım hangisi ayakta kalabilecek. Evet, bırakın bakalım. Bırak. Hadi bırak. Ayakta durabilecek mi? Aa, depreme dayanıklı olmayan bir kule.
Ama metal değil.
Gitti. Çöktü. Evet, baştan baştan düşünmedik değil mi bu kulenin? Evet, sizinkine bakayım. Bırak bakalım. Aa, sizinki de depreme dayanamadı. Gitti. Sizinkine bakalım.
Hocam bizimkiler.
Aa, dimdik ayakta duruyor. O zaman demek ki şampiyon kim?
Bir. Erkekler.
Evet, alkışlar erkek takımına, tebrikler. Hala ayakta duruyor. Demek ki siz inşaat mühendisi olsanız çok sağlam yapılar yapabilirsiniz. Oo, çok da havalı. Üstünde yıldız falan da varmış. Harika. Harika. O zaman size ödül olarak marshmallow veriyoruz.
Marshmallow.
Hadi bakalım.